sekizinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. sekizinci sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci videoyla Yunus Emre'nin bir sözü var. Ben himmeti ne yapayım? Karın doyurmaz ki bana buğday gerek der. Cümlesinde gerek sözcüğünün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Bir şeyin acil olarak olmasını istemek, birini tercih etmek, bir şeyi istemek, iki seçenek arasında kalmak. Evet, ben himmeti ne yapayım? Karın doyurmaz ki bana buğday gerek. Buradaki buğday gerek kelimesinde kelimesinin cümleye kattığı anlam, mana sorulmaktadır. Bu ne manaya gelmektedir? Tam olarak bir şeyi istemek. Yani ben himmeti ne yapayım? Karın doyurmaz ki bana buğday lazım. Ben buğday istiyorum. Bu manadadır. Onun için C şıkkını işaretledik birinci soru için. İkinci soru Yunus Emre yine. Cana cefa kıl ya vefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya dert gönder ya deva, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Sözüyle aynı doğrultudadır. Yani şuradakilerden birisi bu sözle aynı anlama gelmektedir. Peki hangisi? Bakıyoruz. Başımıza bir sıkıntı geldiğinde de yine Allah'tan medet ummamalıyız. Allah'tan gelen her şeye razı olmalıyız. Dert geldiğinde kahırlanmalıyız. Dileklerimiz yerine gelmediğinde hüzünlenmeliyiz. Tekrar okuyalım. Cana cefa kıl ya vefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya dert gönder ya deva, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Evet, buradan neyi anlıyoruz arkadaşlar? Allah'tan her gelen her şeye razı olmalıyız. Bunu anlamalıyız ve bunu yapmalıyız. Çünkü ne diyor? Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Bir iyilik gelmişse senden o da güzeldir. Eğer ki bir kötülük gelmişse o da güzeldir. Bir musibet gelmişse. İşte burada Allah'tan gelen her şeye razı olmalıyız. Bunu anlıyoruz. İkinci soru B şıkkı. Üçüncü soru. Aşağıda verilen Yunus Emre'ye ait dizelerin hangisinde karşıt anlama gelecek sözcükler bir arada kullanılmıştır? Ben yürüyürüm yane yane, aşk boyadı beni kane, ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Evet, burada tekrar okuyalım. Yunus Emre'ye ait dizelerin hangisinde karşıt, karşıt derken zıt, ters manalı, anlamlı sözcükler, sözcükler yani kelimeler bir arada kullanılmıştır. Yani birbirine zıt olan şık sorulmakta. Bakıyoruz. Ne akilem ne divane. Akil akıllı, divane deli. İşte burada kullanılmıştır. Onun için üçüncü soru için C şıkkını işaretledik. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi nesne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır?
Yunus Emre bunun üzerine dergahtan ayrılır. Yunus Emre şiirlerini halk diliyle yazmıştır. Yaşamının büyük bir kısmını dergahta geçirmiştir. Şiirlerinde Allah'a olan sevgisini anlatmıştır. Evet. Cümlelerin hangisi nesne ve yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır? Nesne ve yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklı olan hangisidir? Yunus Emre bunun üzerine dergahtan ayrılır. Burası diğerlerine göre farklıdır. Onun için burada ne yapıyoruz? Dördüncü soru için A şıkkını işaretliyoruz. Arkadaşlar sekizinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birinde İmam Hatip okuyorsanız eğer ki İmam Hatip sekizinci sınıf Arapça ders kitabının birinci üniteden altıncı üniteye kadar tercümesi var. İstediğiniz üniteye, sayfaya, derse oradan ulaşabilirsiniz. İkinci olarak da sekizinci sınıfa ait dersler var ki onlar Arapça temel dini bilgiler, din kültürü, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, Siyer-i Nebi, temel dini bilgiler, Türkçe. Bu derslerin de daha devamı gelecek. Oynatma listesi devamlı güncellenmektedir. Bazı diğer dersleri de ekleyeceğiz. Bilginiz olsun. İşte bu anlatmış, söylemiş olduğumuz, saymış olduğumuz derslerin sınavlarda çıkmış soruların bu şekilde çözümü var. Yayınlamış olduğumuz sorular önceki sınavlarda çıkmış olan sorulardır. Aynısı veya bir benzeri çıkmaktadır. Çünkü yorumlarda onu siz zaten belirtiyorsunuz. Şimdi beşinci soruyla devam ediyoruz. Onun yaşadığı yıllarda Anadolu'da Moğol istilasının etkisiyle iç kavgalar, siyasi zayıflık, kıtlık, kuraklık gibi çok zor günler yaşanmaktaydı. Yunus Emre mezhep ve din ayrılıklarının da olduğu böyle bir dönemde Allah sevgisini, din ve güzel ahlakla ilgili düşüncelerini yaymaya çalışarak Türk İslam Birliği'nin kurulmasında büyük bir rol üstlenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözlerden herhangi birinin cümleye kattığı anlamlardan biri değildir? Şimdi şuradaki altı çizili olan yerleri burada bulacağız. Peki bakalım şurayı okuyalım. Anadolu'da Moğol istilasının etkisiyle iç kavgalar. Moğol istila. Bir yeri ele geçirmek. Evet, bu bunun karşılığıdır. Doğrudur. Ama biz ne yapacağız burada? Anlam, kattığı anlamlardan birini değildir. Onu arayacağız. Yani şuradaki altı çizili kelimelerin burada olmadığını, karşılığını bulmadığı şıkkı arayacağız. Bu birincisini bulduk. İkincisi e, neresi? Zayıflık, siyasi zayıflık. Siyasilerin ülkeyi iyi yönetememesi. Bu da bunun karşılığıdır.
Yaymaya çalışarak fikrini her yere ulaştırmaya çalışmak, bu da doğrudur. Türk İslam Birliği'nin kurulmasına büyük bir rol üstlenmiştir. Tiyatroda görev almak. İşte bunun bununla alakası yoktur. Yani İslam Birliği'nin kurulmasında büyük bir rol üstlenmek, tiyatroda görev almak mıdır? Hayır. İşte burası yanlıştır arkadaşlar. Yani cümleye kattığı anlamlardan birisi değildir. Onun için burada beşinci soru için D şıkkını işaretledik. altıncı soruyla devam ediyoruz. İmam Hatip, pardon, Türkçe dersi sekizinci sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı soruları ve altıncı soru ve birinci video. Yunus Emre sanat yaşamında halka, halkın diliyle hitap etmiştir. bin iki yüz, şöyle yapalım. Burayı düzenlememiz lazım. bin iki yüz kırk yılında dünyaya gelen mutasavvıf Yunus Emre hayatını Anadolu'da geçirmiştir. Yunus Emre hayatı boyunca pek çok şiir yazmış olsa da yalnızca iki adet eser ortaya koymuştur. Yunus Emre'nin koşulsuz aşkı muhteşem bir dille anlattığı ölümsüz eserlerinden biridir. Yukarıda numaralandırılarak verilmiş cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır. Evet, Yunus Emre'nin koşulsuz aşkı muhteşem bir dille anlattığı ölümsüz eserlerinden birisidir. Bunun kanıtlanabiliri diğerlerine göre daha farklıdır. Çünkü mesela şurada diyor ki bin iki yüz kırk iki yılında dünyaya gelen Mustafa Yunus Emre hayatını Anadolu'da geçirmiştir. Bu tarihte dünyaya gelmiştir ve hayatını Anadolu'da geçirmiştir. Ama burada sanki bir ne var? Bir dille anlattı. Ölümsüz eserlerinden birisidir. Koşulsuz aşk muhteşem bir dille anlattı. Bu diğerlerine göre farklıdır. Onun için ne yapıyoruz? Burada D'yi işaretliyoruz. Altıncı soruya cevap olabilmesi için. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin türü bakımından farklıdır? Aşkın alı, aşkın aldı benden beni, bana be, seni gerek seni, ben yazarım dünü günü, tapdukun tapusunda kul olduk kapısında. Evet, şimdi burada hangisi yüklemin türü bakımından farklıdır cümlelerden? Ee, bana seni gerek seni, bu yüklemin türü bakımından diğerlerinden farklıdır. Onun için B şıkkını işaretliyoruz. Yedinci soru için. Sekizinci soru. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek. Sen derviş olamazsın. Derviş gönülsüz gerek. Yunus Emre'nin yukarıdaki dörtlüğün konusu nedir? Sevgi, hoşgörü, mutluluk, aşk. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek. Sen derviş olamazsın, derviş gönülsüz gerek.
Evet, burada ne bahsediliyor? Anlatılmak istenen nedir? Hoşgörü, müsamahakar olmak, herkesi memnun etmek imkansız da herkes memnun edemezsin ama herkesle iyi geçinmek, hemen parlamamak, bazı şeyleri kabul edenmeyi bilmek ve insanlarla iyi anlaşabilmek. İşte bunun aslında tam olarak karşılığı hoşgörüdür. Evet, sekizinci soru için B şıkkını işaretledik. dokuzuncu soru. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar. Toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Yunus Emre yine. Yukarıdaki dörtlükte hangi söz sanatı vardır? Abartma, konuşturma, benzetme, kişileştirme. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar, toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Burada ne vardır? Kişileştirme vardır. Onun için burada ne yapıyoruz? D şıkkını işaretliyoruz. dokuzuncu soru için. onuncu soru. Şurayı biraz ayıralım. Yunus Emre için de tüm insanlar eşit olmuştur ve her insan aynı haklara sahiptir. Hiçbir insanın diğer bir insana göre üstünlüğü yoktur. Tüm insanlar eşit haklara ve eşit değere sahip olmakla birlikte hepsi Allah'ın kulu olduğu için sevilmelidir ve tüm insanlara eşit davranılmalıdır. Çünkü İslam dininde kimsenin kimseden ne bir eksiği ne bir fazlası yoktur. Bu nedenle de Yunus Emre insanların her birini Allah'ın bir parçası olarak görmüştür ve kaleme aldığı her şiirde insan sevgisini ve hoşgörüyü konu almıştır. Bununla birlikte Yunus Emre hayatı boyunca insanlar birbirine ne, kat, ne kadar sevgi ve hoşgörüyle yaklaşırsa dünyanın da o kadar güzel olacağını vurgulamıştır. Yukarıdaki metinden hangisi çıkarılamaz? Sevgi ve hoşgörünün dünyayı güzelleştireceği, bu çıkarılır. Tüm insanlar eşit haklara sahiptir, bu da çıkarılır. İslam dinine göre insanların eksikliği ve fazlası yoktur, bu da çıkarılır. İyi insanlar sevilmelidir, kötü insanlar sevilmemelidir. İşte bu çıkarılamaz. Yukarıdaki, buradaki parçaya baktığımız zaman iyi insanlar sevilmelidir, kötü insanlar sevilmemelidir. Böyle bir şey anlamıyoruz. Onun için D şıkkını işaretliyoruz. Devam ediyoruz on birinci soruyla. Evet, sekizinci sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Tüm insanlar eşit haklara ve eşit değere sahip olmakla birlikte hepsi Allah'ın kulu olduğu için sevilmelidir. Cümlesinde cümlenin ifade ettiği anlam özelliği en yakın aşağıdakilerden hangisinde vardır? Yunus Emre buğday almak için Hacı Bektaş Veli'nin yanına gitmiştir. Himmet almadığı için pişman olmuştur. Kapıdan içeriye eğri odun girmemesi için kırk yıl gayret etti. Yaradılanı hoş gör yaradandan ötürü.
Tüm insanlar eşit haklara ve eşit değere sahip olmakla birlikte hepsi Allah'ın kulu olduğu için sevilmelidir. Buna en yakın ifade hangisidir? Yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Yani yaradılan mahlukatı, insanları, yaratılmış olan her şeyi hoş gör. Neden dolayı? Allahu Teala'dan dolayı. Allahu Teala onları yarattığından dolayı, Allahu Teala'yı sevdiğinden dolayı onların yarattıklarında sev manasında yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Onun için burada D şıkkını işaretledik. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı ve UNESCO bin dokuz yüz doksan bir yılını bütün dünyada Yunus Emre Sevgi Yılı olarak ilan etmiştir. Benlik davasını bırak, muhabbetten olma, Irak sevgisiyle dolsun yürek, hoşgörülü olmaya bak. Şöyle yapalım. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi vardır. Çok mal haramsız, çok söz yalansız olmaz. Yukarıdaki cümle ya da cümlelerin hangisinde noktalama işareti eksikliği vardır? bir ile dört, yani burayla A ile D diyelim biz, E diyelim, D. Ya da iki ile bir, yani B ile A. iki ile üç, B ile C ve sadece iki, yani neresi? Burası. Bu numaralandırmaları yapın arkadaşlar. Siz bunu son soru olduğu için bunu size bırakıyoruz. Yorumlar kısmına ne yapabilirsiniz? Onu ekleyebilirsiniz. Evet. sekizinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı birinci video bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiyede bulunmayı unutmayınız. sekizinci sınıfa ait oynatma listesi var. İki tane. Birinde İmam Hatip okuyorsanız İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Diğerinde de temel dini bilgiler, Arapça, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, Türkçe, temel dini bilgiler, din kültürü gibi bazı derslerin sınavda çıkmış soruların çözümü var. Bilginiz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.